Merhaba, benim adım Anka. Kimileri bana Simurg ya da Phoenix de der. Küllerimden doğduğum söylenir. Bugün size yıllar önce gördüğüm Jale İnan adında başarılı bir Türk kadınını anlatacağım. Hayatım gökyüzünden dünyanızı izlemekle geçiyor. Her gittiğim ülkede çocuklara hikayeler anlatıyor, onları bilgilendiriyorum. Hazırsanız başlıyorum. bin dokuz yüz kırk altı yılıydı. İstanbul Üniversitesi'nden bir grup arkeolog Antalya'ya geldi. O zamanları şimdiler gibi düşünmeyin sakın. Öyle zorluklar içinde çalışıyorlardı ki anlatamam. Ancak ne kadar zorlanırlarsa o kadar güçleniyor gibiydiler. bin dokuz yüz kırk altıda başlayan Perge kazıları bugün hala devam ediyor, biliyor musunuz? Ayrıca bu çalışma Türkiye'nin en uzun süren arkeolojik kazılarındandır. İnanmazsanız az önce yanından geçtiğimiz kemer orkidelerine, kum zambaklarına, şakayıklara sorun. Bu kazılarda o kadar çok tarihi eser bulundu ki bu yüzden Antalya Müzesi'nin kapasitesi iki kez arttırıldı. Hangi eserler mi bulundu bu kazılarda? Söyleyeyim. Hera, Herakles, Hipnos, Büyük İskender, Çıplak Trianus ve Zırhlı Trianus. Bu çalışmalarından dolayı ona Perge Kraliçesi adını vermişler. Ayrıca orkidelerin söylediğine göre Perge'de bulunan Güney Hamamı ve Geç Devir Kapısı'nı da restore etmiş Jale İnan. Kuşların vatanı gökyüzüdür, bilir misiniz? Gezer dururuz oradan oraya. Yine bu gezintilerimin birindeyken Burdur'da rastladım Jale İnan'a. Boubon Antik Kenti'nde yine kazı yapıyordu. Sonradan öğrendim ki Anadolu'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne kaçırılan heykellerin izini sürüyormuş. Anadolu tarihine, Türkiye Cumhuriyeti değerlerine sahip çıkıyormuş yani. Ayrıca Kremne Antik Kenti'nde ve Şıhlar Köyü'nde de bilinçsiz kazılarla mücadele etmiş. Bulunmuş ancak değeri anlaşılmamış heykelleri kültür mirasımıza kazandırmış. bin dokuz yüz kırk altıda asistanken tanıdığım Jale İnan'ın meslek hayatı tam tamına kırk sekiz yıl sürmüş. Bu kırk sekiz yıla iki binden fazla tarihi eser keşfini sığdırmış. Farkında mısınız arkadaşlar? Hayatını kültüre ve çalışmaya adamış bir Türk kadınından bahsediyorum size. seksen yedi yaşında dünyadan göç eden Jale İnan'ın Berlin Arkeoloji Derneği, Avusturya Arkeoloji Müzesi üyeliği, Türk Tarih Kurumu üyeliği gibi birçok yerel ve uluslararası kurum ve kuruluşlarla bağı bulunmaktadır. Bu kadar da değil. Çalışma hayatı boyunca Kültür Bakanlığı'ndan birçok teşekkür plaketi almış Jale İnan.
yirmi yaşında arkeoloji eğitimi almak için Almanya'ya bursla giden bu başarılı kadın, İkinci Dünya Savaşı'nın zor günlerine de tanık olmuş. O koşullarda bile yılmadan çalışarak bugün hala gururla anılan başarılarına uzanmış. Ha, bir de unutmadan söyleyeyim, Antalya Müzesi her yıl Jale İnan'ın adını taşıyan Yılın Kadını ödülünü vermektedir. Bir bakmaya ne dersiniz? Belki orada geleceğin Jale İnanları vardır. Benden söylemesi. Haydi ben uçtum.